Bugünlerde herkesin elinde bir magnezyum preparatı var. Acaba gerçekten bu kadar insan magnezyum preparatı kullanması gerekiyor mu? Tabii ki eksikliği varsa magnezyumu kullanın ama magnezyum eksikliğini nereden anlayacağız? Magnezyum dünya kabuğunda ve insan vücudunda en bol bulunan minerallerden bir tanesi. Vücudumuzda 300'den fazla önemli görevi var. Eksikliğinde insülin direncinden hipertansiyona, kalp rahatsızlıklarından osteoporoz gibi kemik sorunlarına, hatta anksiyete, depresyon, takıntı gibi mental sağlık problemlerine de yol açabilir. Maalesef yapılan çalışmalarda insanların %50'sinden fazlasının magnezyum eksikliği yaşadığını göstermekte. Bu durumda magnezyumun önemi tabii ki göz ardı edilemez. Ancak vücuttaki magnezyum seviyesini doğru bir şekilde ölçmek çok zor. Çünkü kanda ölçtüğümüz magnezyum miktarı vücudun genel magnezyum miktarının yalnızca %1'ini yansıtıyor. Ve kandaki değer vücuttaki gerçek miktarı yansıtmıyor. Hücre içindeki magnezyum seviyesini ölçmek en değerlisi. Fakat bu da her laboratuvarda yapılmadığı gibi yaptırmak istediğin zaman da binlerce para ödemeniz gerekiyor. Peki o zaman hocam ben de eksikliğini nereden anlayabilirim ve eksikliği için hangi preparatları kullanalım diye soruyor olabilirsiniz. Günümüzün insanları atalarına göre daha fazla magnezyum eksikliği çekiyor. Bunun da birkaç sebebi var. Birinci sebep bitkilerdeki magnezyum azaldı. Özellikle şu son 60 yılda yürütülen tarım politikaları yüzünden hem topraktaki magnezyum miktarı azaldı hem de toprağın beslediği bitkilerdeki magnezyum oranı geçen yüzyıla göre %30'a varan oranda azaldı. İkincisi mide ilaçları. Özellikle biliyorsunuz bu sabahları aç karnına içtiğiniz asit azaltıcı ilaçlar var ya, hani prazolla biten omeprazol, lansoprazol, pantoprazol, osomeprazol. Eğer bu ilaçlar 4 haftadan daha fazla kullanılacak olursa her 5 kişiden birisinde magnezyum eksikliği olduğu gösterildi. Diğer bir sebep fazla tein içeren içeceklerin tüketilmesi. Bunlar ne? Çay ve kahve. Bunları fazla oranda tüketecek olursanız bunlar da bağırsaklarda magnezyum emilimini azaltıyor. Tansiyon ilaçları, özellikle de diüretik yani idrar söktürücü içeren. Mesela bunlardan bir tanesi furosemid. Bunlar idrarı söktürerekten tansiyonu düşürürken vücut için çok gerekli mineralleri de idrarla beraber atılmasına sebep oluyor.
Son olarak da batı tipi beslenme. Biliyorsunuz batı tipi diyette birçok ürün rafine ediliyor ve bu süreçte magnezyum %80 ila 90 oranında azalıyor. Tabii ki bunların sonucunda magnezyum eksikliği çekmemiz de kaçınılmaz. Peki eksikliğini nasıl anlayabiliriz? Yani madem pahalı, her laboratuvarda yapılmıyor. Bunu anlamanın en iyi yöntemi vücudumuzda neler oluyor bunları gözleyeceğiz. Yalnız unutmamanız gereken bir şey var. Magnezyum eksikliğinde vücudunuzda görülen belirtiler birçok hastalıkta ve birçok mineral eksikliğinde de görülebilir. O yüzden bu belirtiler olursa şöyle düşünün. Evet, magnezyum eksikliği olabilir deyin ama gidin mutlaka bir doktora gözükün. Peki ilk belirtimiz nedir? Uykusuzluk. Magnezyum uyku ve uyanıklığımızdan sorumlu olan bir hormon var. Biz bu hormona melatonin diyoruz. Melatoninin hem üretim hem de salınımına katkı sağlıyor. Bu nedenle magnezyum eksikliği uykuya dalma, uykuyu sürdürme konusunda zorluklara yol açabiliyor. Migren. Migren biliyorsunuz zonklayıcı baş ağrısı, bulantı kusma, ışık ve sese karşı hassasiyetle seyreden bir hastalık. Özellikle streste, hormonal değişikliklerde, tükettiğiniz gıdalara bağlı olaraktan, hava koşullarına, ilaçlara bağlı olaraktan, birçok faktöre bağlı olaraktan tetiklenebilir ve artabilir. Magnezyum eksikliği beyin damarlarının daralmasına, yani vazokonstrüksiyona ve iltihabına, yani yangısına neden olur. Ve bu sebeple de migren ağrılarının artmasına sebep olur. Bazı araştırmalar magnezyum takviyelerinin migren ataklarının sıklığını ve şiddetini azalttığını göstermiş. Krampları ve seyirmeler. Magnezyum kas dokularında kalsiyum ve potasyum mineral dengesini sağlamada çok önemli bir kritik rolü vardır. Çünkü bu mineraller kasların düzgün bir şekilde hem kasılmasını hem gevşemesini sağlar. Magnezyum eksikliği durumunda kalsiyum sinir hücrelerine fazlasıyla girerek bu hücrelerin aşırı miktarda uyarılmasına sebep olur. Ve bunun sonucunda da kaslarınız aşırı derecede kasılır ve seyirir. Bu tür kas kasılmaları ve seyirmeleri vücudun herhangi bir kas grubunda olabilir. Ama en sık biz bacaklarda, ayaklarda ve göz kapaklarında görüyoruz. Yine huzursuz bacaklar sendromu dediğimiz bir durum var. Eğer bilenler ya da yaşayanlar biliyordur. Uzun süre bacaklarınızı hareket ettirmezseniz bir süre sonra bacaklarınızı hareket ettirme ihtiyacıyla karakterize bir durumdur. Magnezyum eksikliği bu sendromun da belirtilerini kötüleştirebilir ve semptomların daha sık ve yoğun yaşanmasına neden olabilir. Diğer bir neden yorgunluk ve güçsüzlük. Magnezyum hücre içi enerji üretiminin temel unsurlarından biridir. Mitokondrilerde vücudun enerji kaynağı olan ATP'nin hem üretiminden hem de işlevselliğinden sorumludur.
Aynı zamanda oksijenin hücrelere taşınmasını da düzenler. Magnezyum eksikliği vücudun enerji dengesini korumak için daha fazla çaba göstermenize neden olur. Bu da size yorgunluk, güçsüzlük, azalan dayanıklılık ve fiziksel aktivitede isteksizlik gibi semptomlarla geri döner. Stres ve psikolojik rahatsızlıklar. Magnezyum anti-stres özellikleriyle bilinir. Vücudun stres yönetim sistemi olan hipotalamik, hipofiz adrenal aksını düzenler. Adrenalin ve kortizol gibi stres hormonlarının salınımını da dengeler. Magnezyum triptofan amino asitinden serotonin yani mutluluk hormonu olarak bilinen kimyasalın salınımında da kritik bir rol oynar. Magnezyum eksikliği kişinin stresle başa çıkma yeteneğini olumsuz etkileyerek depresyon, anksiyete ve obsesif düşüncelere neden olabilir. Ve en önemlisi de bildiğiniz gibi üretiminde, yani serotonin üretiminde magnezyum çok önemli rol oynadığı için artık serotoninin üretimi de azalır. Anormal kalp ritmi. Kalbin kasılmasından ve gevşemesinden sorumlu, kalpteki elektrik akımının düzenlenmesinden sorumludur. Ayrıca kalp kasında kasılması ve gevşemesinden sorumlu kalsiyum ve potasyum düzeylerinden de sorumludur. Magnezyum seviyesi eğer azalacak olursa çarpıntı, ritim düzensizlikleri açığa çıkabilir. Bu ritim bozuklukları beyne ve vücuda pıhtı atmasına sebep olur ve aynı zamanda kalp yetmezliğine ve ani kalp ölümlerine de neden olabilir. Hipertansiyon, damarlar üzerindeki düz kasları gevşeterek tansiyonu düşürür ve kalsiyumun damarlarda birikmesini engeller. Ayrıca damar kasılması ve gevşemesinden sorumlu sodyum ve potasyum dengesinden de sorumludur. Eksikliğinde damarlar daralır, yani vazokonstrüksiyon oluşur. Bu da hipertansiyona sebep olabilir. 34 çalışmanın bir araya getirildiği magnezyum düzeyi düzelen kişilerde sistolik yani büyük kan basıncının hem de diastolik yani küçük kan basıncının düzeldiği gösterilmiştir. Osteoporoz, kemik erimesi. Magnezyum kemiklerin sağlamlığı için kritik öneme sahip olan kalsiyumun emilimini ve kullanımını düzenler. Ayrıca kemiklerin sertleşmesini sağlayan osteokalsin proteinin üretimini de destekler. Magnezyum eksikliği kemik yoğunluğunun azalmasına yol açarak osteoporoz yani kemik erime riskini artırır. Uyuşma ve karıncalanma. Magnezyum eksikliği sinir hücrelerindeki kalsiyum girişinin artmasına, kasların aşırı oranda uyarılmasına neden olur. Bu durum ellerde, ayaklarda, parmaklarda ve ayak parmaklarında uyuşma, karıncalanma ve iğnelenmeye neden olabilir. Son olarak diyabet. Magnezyum insülinin hem üretimi hem de salınımında sorumlu olduğu gibi vücutta insülin reseptörlerinin yani alıcılarının işlevselliğini artırarak insülinin duyarlılığını iyileştirir. Yeterli magnezyum düzeyleri insülinin hücrelere glikoz taşıma yeteneğini artırır. Böylece hücrelerin insüline daha iyi yanıt vermesini sağlar. Bu da kan şekerinin daha etkili bir şekilde düzenlenmesine yardımcı olabilir. Magnezyum eksikliği olan diyabet hastalarında insülin direnci, glisemik kontrol bozuklukları ve artmış komplikasyon riski gözlenebilir. Sonuç olarak magnezyum vücudumuz için hayati öneme sahiptir ve eksikliği ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu belirtileri gözlemleyerek magnezyum eksikliğini erkenden fark edebilir ve önlem alabilir. Magnezyum açısından zengin bir diyet uygulamak ve doktor kontrolünde takviye kullanmak sağlığı korumanıza yardımcı olabilir. Peki magnezyumu yiyeceklerden mi alalım yoksa supplement olarak mı kullanalım? Onu da bir sonraki videomuzda konuşalım. Şimdilik hepinize sağlıklı yaşa diyerek veda ediyorum. Hoşçakalın.